Oh, pardon.
Nasıldı dansım? Harika bir danstı değil mi? Dünyanın en iyi dansını yaptım az önce. Trump dansı bu. Bütün hareketleri kendim buldum. Benim hareketlerim. Eğer taklit etmeye kalkarsanız sizi dava ederim. Yok, yok, yok. Harika bir dava olur. Fena bir dava açarım size. Ha!
Ne oldu? Aa. Vuruldu mu, ne oldu?
Kulağına bir şey oldu, kesin seçilir bu.
Sinekmiş, tamam, sorun yok.
Tövbe estağfurullah ya.
Siz kimsiniz?
Efendim e, ben Hüseyin e, ustayım. Bu da çırağım Mustafa. E, yeni makam koltuğunu montaja geldik biz.
Usta?
Evet.
Usta mısın?
Evet. Onu.
Çırak?
Ne çırak? Ulan tam bağlıyordum ya.
İyi misin? İyi miyim? Çırak diye bir program yapmıştım. Oo! Kovuldun. <laughs> Şaka. Güzel, bana da bir usta lazımdı. Bir duvar işi için.
Ee, olur. Evelallah elimizden her iş gelir. Mustafa not al oğlum.
Tabii tabii.
Ölçülerini alalım.
Tabii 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 tabii.
Ee, boyu kaç olacak efendim?
Siz söyleyin efendim.
Boyu üç metre.
Güzel.
Tamam, güzel. Eni?
üç bin yüz kırk beş kilometre.
Ölçü o, o, o ne ya? O nasıl bir duvar beyefendi?
Meksika sınırına yaptıracağım, göçmenler içeri giremesin diye. Siz yapacaksınız ama siz de Meksika tarafında yapacaksınız. Böylece duvar bittiğinde siz de orada kalacaksınız. Ben de göçmen sorununu çözmüş olacağım.
Göçmen sorununu çözüşe bak. İyi, iklim krizi içinde kutuplara bir klima taktırırsınız.
Harika bir fikir. Sevdim bunu, mükemmel. Dev bir klima yaptırıyorum ve buzulların erimesini engelliyorum.
Ya buna akıl verme. Bu yapıyor, yapıyor. Tamam. Bu Covid zamanı buna kim akıl verdiyse çamaşır suyu için dedi millete yani.
Allah Allah.
Buna akıl.
Oğlum dünyayı bunlar mı yönetiyor lan? Allah'ını severse buna bir müdahale etmeyek mi?
Ya sen kimsin? Sen ne yapacaksın? Bırak boş ver, gel biz işimizi yapalım. Sana ne acaba? Gel.
Aman iyi, tamam.
Oo, Trump gelmiş. Sen neden benim ofisimdesin?
Oo, bu seçimi kaybettiğini de biliyorum.
Joe, seçimi kaybettin. Joe, kovuldun. Evet, kovuldun. Hadi şu devir teslim töreni yapalım ve git artık. Nükleer silah çantasını ver bana dostum.
Hayır, nükleer silahlar benim.
Ver şu çantayı.
Hayır, benim.
Çantayı ver.
Benim.
Joe, yakışmıyor. Ver şunu. Joe.
Aa!
Ver şunu. Ver!
Beyefendi bir dakika bir sakin olun. Ne yapıyorsun? O çantanın içinde ne var ya?
Aman aman.
Sen gizli servisten misin? Yardım et bana o zaman.
He?
O çantanın içinde ne var Allah aşkına, ne yapıyorsunuz?
Nükleer silahların düğmesi.
Ya artık saçmalamayın. Ver lan şunu bana. Ver lan. Aa deli mi ne ya? Dünyayı patlatacak silah, oyuncak paylaşamayan çocuklar gibi çekiştiriyorlar aralarında.
Ya e, şimdi insanlar biraz yaşlanınca çocuk gibi davranır ya, belki ondan böyle yapıyorlardır.
Ama artık o zaman çocuk gibi azarlanmayı da hak ettiler. Geç bakayım ayağa. Kalk ayağa. Kalk. Amca amca diyecek sana.
Amca, amca, amca geç geç benim.
Bu ne hareketler ya? Koca koca adamlar. Kardeşim siz bak yıllarca bize kendinizi süper güç diye sattınız. Biz de bunun arkasında bir zeka, bir bilinç var zannettik. Ne bu hareketler ya birbirinize? Ne yapıyorsunuz size bu?
O başlattı ama. O başlattı bana ne? Benim çantam o. Benim hakkım.
Bana ne? Çanta benim, benim çantam benim.
Ya ama olur mu çocuğum bak. Sen oynadın bu kadar nükleer silahlarla. Şimdi Trump kazandı. Birazcık da o oynasın ama.
Ama daha onun görev süresi başlamadı ki.
Tamam, tamam ama sen oynadın yeter. Biraz Trump oynasın ondan sonra gene sana verir. Değil mi, değil mi Trump? Konuş gel yüzüme bak çocuğum.
Olur veririm tabii, paylaşırım. Ben çok cömert ve iyi, harika bir insanım.
Ha, bak gördün mü? Azıcık kardeş oynasın sonra da sen oynarsın ya.
Tamam Jill, tamam.
Hala Jil diyor ya. Ya hadi geç öpüşün barışın hadi. Hadi yürü.
Ya usta sen ne yapıyorsun ya?
Bir öpüşün barışın. Amerika'ya barışı getiriyorum. Bilmiyorum ki ben ya. Hep onlar getirecek oğlum. Azıcık da biz getirecek.
Adam yani.
Ha? Ha şöyle ya.
Tamam, seni tebrik ediyorum. Sonuçta kazanan Amerika Birleşik Devletleri. Önemli olan onun çıkarları.
İyi dedi bunu Joe. Ben de seni tebrik ediyorum geçmiş dönemdeki yönetimin için. Teşekkür ediyorum sana da. Önemli olan Amerika'nın çıkarları. Size teşekkür ederim.
Ha sağ ol.
Bizi barıştırdınız.
Ya ne demek canım? Barış bizim işimiz ya. Olur mu öyle şey? Sıkıntı yok tamam. Tamam. Aynen öyle. Kardeş olun ya birazcık. Birbirine bombayla vurmak nedir ya? Acıtır la bomba.
Yani.
Ağzına vurdun mu?
Hadi. Hadi biz çıkalım. Ustalar da çalışsın.
Bunlar kim ya?
Oho. Ya hadi başkan al götür şunu.
Joe! Beyaz Saray'ın yanında şahane bir hamburgerci açılmış. Seni oraya götüreyim, sana bir menü ısmarlayayım, olur mu? Hadi, hadi gel.
Aa!
Ne oldu?
Bir şey olmadı. Koluma Trump girdi.
Ama o.
Kötü şaka.
Yaptım bunu ya. Vay.
Adamların hakikaten şakası yok biliyor musun ya? Hakikaten şakası yok adamların ya.
Sardınız başıma bunu.
Hadi oğlum.
Ben sizi beğeniyorum bu arada. Bir daha da oy vermem ben buna. Vallahi helal olsun ama biliyor musun usta? Helal olsun şu işi bile hallettin ya.
Herhalde oğlum. <laughs> Evelallah elimizden her iş gelir. Benim ustamın dediği gibi bir adam mobilya yapıyorsa her şeyi yapabilir.
Ne yaptın? Ne yaptım lan?
Düğmeye bombaya bastın.
Aha. Anam. Ee, oğlum elimi çekmeyeyim ben şimdi. Sen koş Nancy'yi çağır. Durduk yere savaş çıkmasın hadi oğlum.
Nancy! Nancy!
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.